Merhabalar, bu videoda Samsung'un tam bir terabayt kapasiteli S S D çözümü sekiz yüz kırk Evo'yu inceliyoruz. Sisteminizin disk performansını artırmak istediğinizde disk çözümünüz tabii ki S S D. Fakat S S D'lerin genelde de kapasite sorunu bulunmakta. Bu videoda inceleyeceğimiz Samsung'un S S D çözümü kapasite sorununa çözüm getiriyor. Samsung S S D sekiz yüz kırk Evo'nun bu ürünün en temel özelliği yüksek kapasitede de bulunabilmesi. Bu ürün bir terabaytlık. Daha düşük kapasitelerde de seçenekleri bulunmakta. Kapasitenin yanında Samsung Evo sekiz yüz kırk performans konusunda da iddialı. Samsung sekiz yüz kırk Evo yaptığımız testlerde beş yüz megabaytın üzerinde okuma ve yazma performansına sahip. Saniyede yapılan işlem sayısına baktığımızda da yüz bine yakın. Fabrika değerlerine baktığımızda Samsung sekiz yüz kırk Evo için bir buçuk milyon saat çalışma ömrü biçilmiş. Samsung ürettiği S S D'lerdeki tüm bileşenleri kendisi üretmekte. Örneğin elimizdeki sekiz yüz kırk Evo serisindeki bileşenlerin hepsi kontrolcü Samsung tarafından üretilmiş. Evo sekiz yüz kırk en güncel SATA üç bir ara birimini desteklemekte. Aynı zamanda SATA üç ve SATA iki desteği de bulunuyor. Bu S S D'yi önemli kılan özelliklerden bir tanesi Samsung'un TurboWrite adını verdiği özellik. Bu sayede disk üzerinde on iki gigabaytlık bir alan sistemin performansını arttırmak için tampon bellek olarak kullanılmakta. Yeni bir disk aldığınızda yaşanılan temel sorunlardan bir tanesi var olan sistemin imajını aldığımız yeni diske aktarmak. Samsung bunun için yazılım çözümleri sunmuş. Samsung'un paket içerisinden çıkan One Stop Navigator yazılımıyla birlikte var olan diskinizi klonlayıp yeni diske aktarabiliyorsunuz. Bunu yapmak için S S D'yi sisteme harici olarak bağlamak gerekiyor. Bizim incelediğimiz modelde gerekli U S B aparatı çıkmasa da bunu harici olarak temin edebilirsiniz ya da Samsung'un bu aparatı dahil ettiği terfi kitlerini satın alabilirsiniz. Yazılım konusunda Samsung Magician adını verdiği başka bir yazılım da pakete dahil etmiş. Bu yazılımla birlikte diskin sağlık durumunu sürekli takip edebiliyorsunuz. Eğer disk bozulmaya yakınsa bu size uyarı olarak veriliyor. Bir diğer konu ise güvenli veri silme. Yani diskinizi bir arkadaşınıza verdiğinizde diskteki verileri kalıcı olarak silmek istediğinizde bu yazılım işinize yarıyor.
Aldığınız S S D'yi sisteminize takmak konusunda sıkıntı yaşıyorsanız Vatan Bilgisayar bu konuda size ücretsiz hizmet veriyor. Eğer yeterli bütçeniz varsa ve yüksek kapasitede bir S S D arıyorsanız Samsung'un sekiz yüz kırk Evo bir terabaytlık çözümü bakacağınız çözümlerden bir tanesi.